Evet.
Evet, biz devam edelim. Siyasetçileri soracağım. Hani az önce şeyi sormuştum. Yakışıklı bulduğunuz erkek oyuncular var mı? Ya da güzel bulduğunuz kadın oyuncular var mı? Kadınlar var mı? Demiştim. Türkiye'deki siyasetçileri yakışıklı bulduğunuz Türkiye'nin en yakışıklı siyasetçisi kimdir? 1. Recep Tayyip Erdoğan. 2. Kemal Kılıçdaroğlu. 3. Devlet Bahçeli. 4. Ahmet Davutoğlu. Ya da sizin farklı bulduğunuz bir siyasetçi var mı efendim? En yakışıklı kimdir?
En yakışıklı. Bu dördünden mi?
Zor bir soru değil. Hayır, fark etmez. Siyasetçi. Hiç beklemiyordu Banu. Biz böyle beklenilmeyen soruları sorarız. Devam edelim efendim. Yakışıklı bulduğunuz siyasetçiler kimlerdir?
Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan gerçekten müthiş bir karizması var.
Yakışıklı diyorsun.
Müthiş. O karizmayla zaten o vücut dilini muhteşem kullanıyor. Kemal Kılıçdaroğlu da benim için yakışıklı. Benim için yakışıklı bir erkek. Benim ölçülerime göre. Ya ben çok hani filmatik, aktör, star, onun dışında seviyorum. Mesela bana en yakışıklı adam kim deseniz Türkiye'de her zaman Rahmi Koç derim.
Wow.
Tabii. Hala bu yaşında bile tabii.
Rahmi Koç.
Ay, tamam belki Kıvanç Tatlıtuğ, Burak Özçivit
Ama Türkiye'nin en yakışıklısı Rahmi Koç diyorsun.
kesinlikle.
Vay, duyduk bunu da sevgili dostlar. Peki şunu soralım. Hani Kemal Kılıçdaroğlu'nu söylediniz. Bir polemik var. Hülya Avşar ile Kemal Kılıçdaroğlu arasında. Sanatçıların siyasetçilerle kavgalarını, polemiğe girmesini nasıl buluyorsunuz? İşte bir tarafta siyasetçi yalaka diyor, o ona dava açıyor. Siz bunun neresindesiniz Banu Alkan olarak?
Şimdi tabii talihsizlik bana göre Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir sanatçıyla polemiğe girmesi onun açısından bir talihsizlik oldu.
Neden?
Çünkü demokrasiyi bu kadar savunan bir genel başkan, bir politikacı, Türkiye'nin bir politikacısı o zaman herkese saygı duymalı, herkes fikrini söyleyebilir. Onun için hemen o bir talihsizlik oldu. Benim ilk eşim rahmetli Gürbüz Bey Ankaralıydı. Ve bir şey yani başka bir şey söyleyecektim. Rahmetli Ecevit kiracısıydı.
Evet.
Ve bana derdi ki ben genç kızım o zaman politikayı da bilmiyorum. Ayrıca da politikaya da atılacağım inşallah. Ya bu ülkede bir Kültür ve Turizm Bakanı olacağım.
Oo.
Bunu kesin söylüyorum.
Bu ülkede.
Evet, ülkemde.
Parti belli mi? Söylemeyelim isterseniz.
<laughs> Yok.
Tamam. Bakan olacağım diyorsunuz.
Ece kesinlikle milletvekili ve bakan.
İddianız var.
İddiam diye bir şey yok. Halk seçerse tabii ki.
İnşallah.
Tabii ben o zaman genç kız olduğum için politikayla ilgim yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Ama hep şu kulağıma yani söylerdi. Derdi ki ya Banu, Ecevit kiracısı tabii. Ankara'nın yerlisi, Hanifzadeler derlerdi işte.
Çok muhteşem bir politikacıdır der. Ama bir hırsı olmasa, hırsı mantığının önüne geçiyor derdi.
Evet.
Herkeste bir azim, hırs. Ben hırsı sevmiyorum, ben azmi seviyorum.
Azim önemlidir.
Başarma azmi olmalı insanda.
Kesinlikle.
Ama onu derdi, muhteşem bir politikacı derdi. Yalnız bazen hırsı mantığının önüne geçiyor derdi. Onun için bazen sevgili Kemal Kılıçdaroğlu sanki böyle Ecevit'in bir mantığının önüne geçiyor bazen hırsı.
Evet.
Bence yapmasın bunu. Çünkü çok başarılı bir politikacı. Çok seviyorum onu. Bütün politikacılarımızı seviyorum. Herkesi seviyorum.
Evet.
Herkese buradan sevgiler.
Siz bütün insanları seviyorsunuz.
Evet.
Düşmanınız var mı? Aman sabah sabah öpücükleri de gönderiyorsunuz Banu Hanım.
Öpüyorum.
Düşmanınız var mı?
Bildiğim kadarıyla yok.
Yoktur. Şimdi Banu, şöyle bir soru sormak istiyorum sana. Elbette yoğun sorularımız var sevgili dostlar. Tahir Sarıkaya 06 Twitter adresimden lütfen sorularınızı yazın. Okuyacağım. Elimden geldiğince okuyacağım. Banu Alkan'a sabah sabah nereden çıktı bu Banu Alkan diyen izleyicilerimiz var. Helal olsun sana, işte Türkiye'nin milli kültürü, sinema kültürünü bizlere yaşattın. Onun filmleriyle büyüdük diyen izleyicilerimiz de var. Şimdi soracağım soru şu. Bir açıklamanızda, bu arada Okan Bayülgen abimize de selamlarımızı gönderelim. İnşallah bizi izliyordur. Kendisi izliyorsa da bir telefon bağlantısı da yapabiliriz. Bizimle ulaşabilir. Şimdi bir açıklama yapmışsınız. Hangi ünlü erkekle aşk yaşamadığınıza pişmansınız diye bir soru sorulmuş size. Hürriyet gazetesinin açıklamalarda soru soruluyor.
Doğru.
Siz de Okan Bayülgen'le aşk yaşamadığıma pişmanım demişsiniz.
Hakan Gence röportajı. Kesinlikle.
Neden?
Ben zeki adam severim. Okan Bayülgen müthiş zeki bir adam. Dikkat edin. Herkese de bunu söylüyorum. Dikkat etsinler. Seveni var, sevmeyeni var. Ama müthiş zeki bir kişilik.
Okan Bayülgen'in
Evet, müthiş. Gerçekten
aşk yaşamak isterdim diyorsunuz.
bana ulaşmak zor. Bunu kesinlikle her zaman söylemişimdir.
Hayda.
Ama bana büyük bir hayranlığı vardı geçmişte. Bugün bilmiyorum.
Okan Bayülgen'in, aman Allah'ım.
Devam ediyor mu bilmiyorum. Hayranlığı vardı, sevgisi var, saygısı var bana. Ama ben hiçbir zaman ona öyle bir bak, yani daha doğrusu kimseye bakmadığım için bakmadım. Evet, üzülüyorum.
Evet.
Onunla aşk yaşamadığıma üzülüyorum.
Okan Bayülgen'le aşk yaşamadığıma,
Yaşayabilirdim çünkü çok hayrandı bana.
aman Allah'ım Okan abi hayırdır ne oluyor ya? Hayrandı bana diyor.
Geçmişte canım, geçmişte.
Tabii biz geçmişi konuşuyoruz şu anda.
Geçti.
Okan Bayülgen geçti mi diyorsunuz?
Geçti.
Geçti.
Bilmiyorum geçti mi? Ben öyle...
Aman Allah'ım, açık kapıda bırakıyorsunuz yani.
Hayır hayır, yok öyle bir şey, öyle açık kapı bırakmıyorum.
Buradan. <laughs> Ama bilmiyorum geçti mi dediniz.
Bizim dostluğumuz, hayır, bizim dostluğumuz çok daha farklı.
Dostsunuz.
Bir sevgiye, bir saygıya dönüşen bir saygı.
Tabii.
Bakın dikkat et, Okan Bayülgen herkesi hayatı boyunca tiye almıştır. Ajda Pekkan'dan tutun herkese, herkese, herkese.
Sizi de aldı mı?
Ama hayır, bana bir ayrı bir Saygısı var.
Saygı ve sevgisi var diyelim.
Bu evet, saygı ve sevgisi var. Sevgisi daha da önemli.
Aşk yaşamadığınıza pişman mısınız efendim? Okan Bayülgen'le aşk yaşamadım dediğinize pişman mısınız?
Evet, çünkü benim hep kapılarım kapalıydı. Yani ben Türkiye'nin en şanslı kadınlarından biriydim.